Elimizdeki cihaz arkadaşlar Sonel marka miliampermetre, miliamper ölçen bir ölçü aleti. Normalde 200 miliamper, 2 amper ve 200 amper kademeleri var. Işık kademesi, maksimum kademesi vesaire. Özellikle toprak hattından geçen akımı ölçmek için çok faydası var. Yani şöyle, normal pens ampermetrelerle ölçüm yapıyorsunuz ama onlar miliamperleri göstermiyorlar. Yani düşük amperleri göstermiyorlar. Mesela diyelim ki 300 0.3 gözüküyor ama siz onun 300 miliamper olup olmadığını tam olarak anlayamıyorsunuz. Halbuki bizim normalde toprak hattımızdan normal şartlarda kaçak akım rölesi 25-30 miliamper civarında bir akım geçtiğinde kaçak akım rölesi normalde atıyor. Şimdi siz ölçmeye kalktığınızda kaçak akım rölesi, kaçak akım devresindeki akım miktarını, toprak hattından geçen akım miktarını klasik ölçü aletleriyle ölçemiyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir cihaza ihtiyaç var. Böyle durumlarda geçen hattın arasından şu şekilde geçirdiğinizde hattı ölçüyor. Tabii şu anda bir hat yok, bir bağlantı yok ama isterseniz bunu miliamper ölçümlerinde, yani 20 miliamper, 10 miliamper, 2 miliamper, bunları hassas olarak ölçmenizi sağlıyor. Kullanışlı bir ölçü aleti, tavsiye edebilirim. Aynı şekilde burada bir ölçü aletimiz daha var. Bu ölçü aleti de en çok kullandığım, aslında birçok aşaması değeri var ama en çok tercih ettiğim benim burada genellikle kondansatör değeri ölçmek için kullanıyorum bunu. Dikkat ederseniz şu anda nanofarad değerini ölçüyor. Nanofarad değerine getiriyorsunuz. Bu otomatik olarak işte mikrofaradsa mikrofarad olarak şu değer değişiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir ölçü aleti. Birçok devrede bizzat denedik ve gayet güzel sonuçlar veriyor. Bu konuda yanılmanızı önlüyor. Özellikle kompansasyon kondansatörlerini ölçerken kullanıyorum ben, değerleri ne olmuş diye bakmak için.
Evet, reaktif güç röleleri de normalde kondansatör değerlerini gösteriyor ama bu cihazla doğrusu ben daha çok faydalanıyorum. Buzzer konumu var. Aynı şekilde diğer ölçü aletleri gibi AC'de olmamak şartıyla kullanabiliyorsunuz. Zaten burada da komucu siyahta gösteriyor. Dikkat ederseniz. Diyor ki size diyot ölçerim, ohm ölçerim ve kondansatör ölçerim diyor. Kondansatörü her devrede değer olarak tam ölçemeyebiliyorsunuz. Özellikle çok işe yarıyor. Çok kullanışlı bir alet benim için en azından öyle söyleyeyim.